Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Bu duayla inşallah başlamış olalım dersimize. E, kalem kalınlığını söylemiştim. Bir milimi geçmesin. Ben çıktı alırken böyle birazcık büyütüyorum daha net anlaşılsın diye ya da e, tam kalem ölçünüzü bilmediğim için ortalama bir çıktı alıyorum. Ne kadardır bilmiyorum. Kalem ölçünüz. Ona göre kağıdın üzerindeki görüntüye göre ben ders değerlendirmesini inşallah yapacağım. Evet, şöyle genel bazı harflerde bir büyüklük var. Bu Ra da mesela biraz kaleminize göre büyük görünüyor. Noktaları önce söyleyeyim. Noktalar böyle nesihin noktaları tam bir kare olsun. Kareyi tam kareden belki birazcık küçük olabilir. Ama biraz böyle sizinkiler bazı noktalar böyle biraz baklava dilimini andıran noktalar var. Noktalar da önemli. Hem ölçü olarak önemli hem e, harflerin e, üzerine koyduğumuz noktalar önemli. Mesela bu harf hareketleri üst üste koymayız. Daha böyle hatta daha açık bile birazcık araları koyanlar var. Çok sıkışık olmasın. Bakın şu H'nın noktası iyi en sondaki. H'nın noktası güzel. Şu dediğim gibi baklava dilimini andıran noktalar bunlar. Evet, satır düzenimiz, satır yerleşimimiz iyi. E, harflerle ilgili dediğim gibi boyutlarıyla ilgili belki bazı bu Ra harfinin mesela biraz kaleminize göre bana büyük geldi. Kendiniz ölçün. Bu içerisi iki noktaysa sorun değil. Sizin kaleminize göre benim kalemim şu an biraz büyük. Evet. Bu B iyi. Yessir'i yazarken bunu ya B'nin üzerine oturtalım ya da ayrı yazacaksanız da biraz daha buradan ayıralım. Şu görüntü e, bu kadar birbirinin dibinde bir görüntü olmasın. Şurada bir tırnak vardır. O tırnağı da yapmayı unutmayalım. Dişler gayet güzel. Buradan sonraki Ra'ya geçiş ve bu Ra da iyi. Dediğim gibi ama biraz büyük. Yani kaleminize göre şu görüntü biraz büyük. üç noktayı buluyor. Sizin kaleminizde aynı kabul etsek benim yazacağım ölçü şöyle olurdu herhalde.
Evet. Dediğim gibi birazcık küçültmeniz lazım. Sizin kaleminize göre benim kalemim biraz daha büyük olmasına rağmen bu görüntü oldu. Dişler falan güzel. Dişlerin geçişleri iyi. Biraz yukarıya doğru gitmiş sadece burası. Aşağıya doğru meyil olsun. Evet, şu vav'da bir problem var. Vav'ın gövdesine göre vav'ın başı birazcık küçük kalmış. Vav'ın başını yaparken şöyle yapıyoruz. Bir önce şöyle bir hilal yapıyoruz. Sonra bunun tepe noktası ve arka taraftan geliş ve şöyle gözün içerisine dokunarak birazcık kapatıyoruz. Böyle bir görüntüsü olması lazım. Sonra ra'lara yaptığımız gibi aynen onun ikinci kısmını yapıyoruz vav harfinin. Ra'larla aynı burası. Büyük. Gözüne göre daha da büyük. Evet, lam elif iyi. Üst kolları falan çok güzel. Gözünün içerisi de iyi. Burada sadece şu en alt tabanını biraz sola meyilli olması lazım. Şöyle bir meyil vermeniz lazım. Tam satıra paralel gitmesin. Hafif şöyle olsa çok daha güzel olur. Bak, gayet güzel bir harf olmuş. T ile ayın arası biraz açık. O kadar açık olmasın. Daha yakından yapın. Bir de ayın böyle çok bu tarafa devrilmiş gibi duruyor. Yani bunu çok şu aradaki geçişi uzatmadan hemen ayın harfine başlamış olalım. Şu aradaki geçiş de bu, bu şekilde biraz daha böyle e, önce dik bir iniş var. Sonra oradan kalından inceye doğru bir sin dişlerine geçiş var. Sin dişleri biraz büyük. İkinci dişle ilk diş biraz eşit gibi görünüyor. İkinci diş bir buçuk nokta, ilk diş bir nokta olacak. İlk diş ve ikinci dişin arasında böyle bir boyut farkı olduğunu da belli edelim. Evet, sonrası iyi. Evet, bunu şurada kesmişsiniz sanki. Bunun üzerinden bir R harfi yapmış gibisiniz. Eğer öyle yapıyorsanız şunu yapmaya da çalışırsanız daha iyi olur. Hani bunu yukarıya kadar böyle devam ettirip sonra şuradan bir yerden koyarak R harfinin ikinci kısmını böyle yapalım.
<clears throat> Şöyle bir bütün kavisli görüntüsü de olsun. Biraz yakın olsun diğer Ra da buraya. Hatta dokundurulabilirsiniz bile. Bu B çok güzel. Bu Ra büyük ama bayağı büyük. T çok güzel. Şu mimde bir farklı yol izleyerek mi yapıyorsunuz bilmiyorum ama mimin şu tırnağı biraz fazla görünüyor. Biraz daha uzatabilirsiniz buna. Sanki keşide için bile biraz kısa kalmış. Evet, bu mim yaparken şimdi buraya kadar geldik. Sonra aşağıya doğru indik. Biraz sivrice olsun. Bir de dediğim gibi şu mimin üstündeki o tırnak çok büyük bir tırnak değil. Daha yukarıdan alarak bunu böyle yapalım. Şu da çok yuvarlak olmasın. Böyle biraz sivri bir badem gibi bir görüntüsü olsun. Bir de dediğim gibi keşide için birazcık kısa kalmış. Evet, B elif e, çok devrik duruyor. Sola doğru bir meyli var ama bu kadar devrik değil. Şu alt kısmı da satıra böyle yapışık değil. Birazcık burada da eğim var. Şöyle bir aşağıya doğru geliş var. Evet. Ra gene biraz büyük. Şuralardan falan almanız lazımdı bunu. Y'ye çıkış biraz fazla yatık. Bir de bu lam'dan H'ya geçişte bir problem var gibi. Ona bir dikkat ederseniz buraya kadarki kısmı iyi. Şöyle bıraktınız bakın H'yı yapmaya, yani yukarıdan gelen lam harfinin ucundan başlayın. Yani yukarıdan gelip H için ayrı bir hareketle yapıyor gibi değil de bir bütün halinde olsun orası. Şurada Y'ye çıkarken hayır derken birazcık daha dik olsun, çok devrik değil.
Burası bir nokta. Burada çok açılmasın ve son olarak Ra'yı da çok büyütmeden yaparsak gayet güzel. Evet, elinize sağlık. Ee, güzel bir ders. Yani tekrar etmeyi gerektirecek kadar problem yok. İnşallah harfleri falan zaten yazarken bunları inşallah düzeltiriz. Sizin baktığınız örneğin de bir fotoğrafını bana gönderirseniz belki orada farklı şeyler olabilir. Şevki Efendi'nin Sülüs Nesih Meşk Murakka İrsika baskısı olanlar, genelde onları takip ediyoruz. Ee, onu yani şu mesela bu baştaki tırnağı şöyle yapan da var. Farklı yapılan, yapılanları da var. Şöyle yapılanı yani. Sizin yaptığınız gibi olan da var. Evet, harflerin birinci bölümünü yazı verin inşallah. Elif'ten F'ye kadar olan kısmını. Eğer çalışır tamamını yazabilirseniz tamamını da yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun.